Burası Batı Ayaz Yaylası. Yine burası da Hatay'ın Samandağ ilçesine bağlı. İlçeye on beş kilometre uzaklıkta yaklaşık. Ee, Musa Ağacı sola dönerken buraya sağa doğru dönüyorsunuz. Oradan yaklaşık beş altı kilometre daha gittiğiniz zaman buraya geliyorsunuz. Burası Samandağ ilçesinin e, daha çok sayfa ve piknik yeri olarak biliniyor. Yöre halkı buraya piknik yapmaya geliyor. Ama son yıllarda yerleşim de artmış bu bölgede. Her, her bütçeye göre evler var. İsterseniz kendiniz yaptırabiliyorsunuz. İsterseniz hazır evler olabiliyorsunuz. Burada satlık evler, satlık villalar var. Herkes bütçesine göre yapıyor. Hatta görüntülerde de göreceğiniz gibi isteyen havuzunu bile yaptırıp içinde yüzebiliyor ufak da olsa. Çok havadar, yine çok rüzgarlı bir yer. Belki o yüzden dolayı sesim zor geliyordur. Ama çevreye bakacak olursanız hem yeşillik, harika bir doğası var. Çok temiz bir havası var. Hatta arabadan indiğimiz zaman e, çarptı diyebilirim yani o kadar. Karşıda lüks evler görüyorsunuz. Evet, süper bir manzara ve doğası var.
Manzara.
Harika. Hepinize gelmenizi tavsiye ederim yani. Geldiğinizde pişman olmazsınız. Hatta ileride aile gazinoları bile var. Çok fazla yani öyle yüz elli iki yüz civarı ev olmasına rağmen aile gazinosu bile yapmışlar. Burası daha çok eğlenme yeri gibi. Çok güzel doğası olan bir yer. Görüntülerle baş başa kalıyoruz. Bu arada Batı Ayaz Yaylası'nda da harika bir güneş batımı seyrediyoruz. Buradan güneşin batışını seyretmek de çok güzelmiş. Ve daha ileride yanı başında lüks satlık villalar görüyorsunuz. Batı Ayaz Yaylası'ndan Antakya'ya doğru giderken Asi Nehri'nin kenarından ve üzerinden geçiliyor. Asi Nehri eskisi kadar e, akmıyor ama yine de coşkulu sayılır.